Hoş geldiniz sevgili takipçilerim. Ee, kanalıma. Ee, evet, takılı kaldım. Geldik e, Aslan Burcu'na. Bakalım, <clears throat> pardon. Bakalım Aslan Burçları iki bin yirmi bir Ağustos ayında neler yaşayacak? Oo, fırlayan kartı hiç beğenmedim ama e, fırladı. Evet, onu şimdi ka- karmayı bitirdiğimde yorumlayacağım. Evet canlarım, kartları karıştırırken e, hatırlatmamı yapayım. Kanalıma e, abone olmayı unutmazsanız çok ama çok sevinirim. E, ayrıca e, gönde-, e, zil butonuna da basarsanız gelecek olan videolardan haber alırsınız. Özel bakım yaptırmak isteyenler F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. E, açıklamasını da videoların altına bırakıyorum. Oradan bulabilirsiniz. Ev, evet, e, sevgili takipçilerim, sevgili aslan burçları, e, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni sorarsanız ben de iyi olmaya gayret ediyorum. Evet, bakalım neler çıkacak. Evet, ilk kartınız kılıçların onlusu. Nedir bu olumsuzluk? Neye üzüldünüz bu kadar? Hayatınızda ne bitti? Ne yaşadınız? Sıkıntılı bir dönem görünüyor. Ya e, sağlık olarak böylesiniz, ya psikolojik olarak böylesiniz, ya da hayatınızda e, önemli bir olay yaşadınız, bitirdiniz. E, bu e, olay çok canınızı sıkmışa benziyor. Belki ilişki içinde, belki kariyer içinde, belki eğitim içinde, belki e, iş, artık seçenekler bol. E, kolektif olduğu için herkes kendine uyanı alsın lütfen. Evet, e, tılsımların kraliçesi çıktı. E, belki yatırım yapmak istiyorsunuz. Burada bir para söz konusu. Tılsımlar biliyorsunuz toprak enerjisi e, ve iş ya da para olacağı gibi tabii ilişki de olabilir. Bir yatırım yapmak istiyorsunuz ya bir iş başladınız ya da başlayacaksınız. E, işiniz yoksa iş sahibi olmayı düşünüyorsunuz ya da bir yatırım yapmayı düşünüyorsunuz, iş kurmayı düşünebilirsiniz.
Ee, ve evet, bu kuracağınız iş iyi olacak diyorum. Bakın e, İmparatoriçe kartı çıktı. Demek ki kazancınız çok iyi olacak eğer işse. Ama değil de ilişki ise evlenmeyi düşünüyorsunuz. Evleneceksiniz gibi görünüyor ve mutlu bir evlilik, bolluk görünüyor. Ee, ama o da değil. Belki aileye yeni bir üye, hani bebek istiyorsanız bebek olacak diyorum. E, işse bolluk, bereket var. Kariyer, sağlık, tabii hepsi de bunun içinde. Önünüzde bol bolluk görünüyor. Değnek elçisi bir haberiniz var bakın. Ee, bu ateş enerjisinde sizin burcunuzda e, çabuk olacak bir iş, bir teklif, iş teklifi, ilişki teklifi, e, kariyerde, e, eğitimde, sağlıkta, hepsi içinde. Ve kutlama var. Bakın kutlama yapıyorsunuz. Kupaların üçlüsü, niyetinizle ilgili bir kutlama var. Bekarsanız belki e, hayatınıza biri giriyor, işiniz yoksa iş, e, belki okul kazandınız, e, belki kariyer. Evet, e, bir üç rakamı çok fazla çıkmaya başladı. Değneklerin üçlüsü, demek ki üç vakte kadar hayatınızda çok güzel gelişmeler olacak. Değnek üçlüsü, beklediğiniz haberler geliyor. Bu uzaktan gelecek haberleriniz, belki yurt dışından, belki e, hani iş haberleri, belki sevdiğinizden haberler geliyor, merak etmeyin. Ve tekrar tılsım, e, bu sefer de tılsım kralı çıktı. E, kesin bir iş başlangıcı yapıyorsunuz ya da e, mülk mü alıyorsunuz sevgili aslanlar? Para e, bu ara çok demek ki kafanızı karıştırıyor. Para mevzusu e, herkesin gündeminde biliyoruz. Gerçekten herkesin gündeminde, herkesin sıkıntısı var şu an. Ee, evet, para, iş, eğer işiniz yoksa iş kuruyorsunuz, ya bir yatırım yapıyorsunuz, ya sağlam bir ilişki, ya sağlam bir kariyer, ya sağlam bir e, ne diyeyim, iyi bir okul. Ve kılıç kraliçesi niyetiniz, e, niyetinize soğuk bakıyorsunuz. Bakın Olmayacağını düşünüyorsunuz. Ee, ve yıldız kartı düşmüş. Diyor ki çok şanslı bir dönemdesiniz. Yıldızınız parlıyor. Yapmak istedikleriniz gerçekleşecek en iyi şekilde. Sağlık olsun, iş olsun, ilişki olsun, kariyer olsun, eğitim olsun. Gayet iyi gidecek diyor. Olumsuz düşünmeyin. Evet, olumsuz bir kart fırladı ama gayet iyi gidiyoruz ve güçleniyorsunuz. Bakın. Güçlü bir döneme giriyorsunuz. Hadi bakalım, maddi manevi güçleneceğiniz bir döneme giriyorsunuz sevgili aslanlar. Hadi aslan gibi gidiyorsunuz inşallah. Evet, bir şeyler ters dönmüş, asılan adam ya da uzun süredir gündeminizde olan, sizi üzen bir olay bitmiş sanki. Kılıçların onlusu bir bitiştir. Kötü bir dönemin bittiğini söylüyor. Artık hayatınızdaki olumsuz bir dönem bitmiş. Asılan adam, bu ilişki olabilir. Uzun süredir e, iyi gitmiyordu, bitirdiniz. Bir iş, bir e, artık başka şeyler yaşadınız ama bitti diyor. Tılsımların elçisi, bakın elle tutulur bir fırsat ve yapacağınız yatırımın üstüne çıkmış. E, bu bir yatırım, toprak enerjisi. Bir iş kurabilirsiniz. Bakın fırsatınız da geliyor. Kurmak istediğiniz işi kuracaksınız. Öyle bir fırsat gelecek. Belki iş, bir iş teklifi alacaksınız. E, işinizi kuracaksınız ya da bir ilişki ya da güzel bir okul. Evet, e, kılıç elçisi, e, canınızı sıkan bir olay ya da bir haber. Bir e, olay olabilir, e, bir haber alabilirsiniz. Bu bir iş e, haberi de olabilir. Size gelecek olan bir haber. Ama sanki e, bu e, kılıç elçisi biraz soğuk enerji, biraz geç olabilir. Ama iyi olacak diyor. Bolluk var, bereket var ve mutluluk var. Haberin, iş haberi alıyorsunuz. Kesin iş haberi alacaksınız ya da ilişki ya bir, bir bebek, artık ne istiyorsanız. Ve e, mutluluk var, bakın burada bolluk var. Kupa dokuzlusu, bolluk, bereket, kazanç, iyi bir iş.
Kutlama var demiştim. Evet, değnek kralı, siz bir e, değnek kralısınız ya da kraliçesisiniz. Ateş enerjisinde insanlarsınız. E, ve kutlamanız var. Kendi işinizi yapabilirsiniz. Bir iş kurabilirsiniz. Mutlaka e, güzel bir başlangıç. Eğer iş kurmak isteyen e, aslanlar varsa kesinlikle güzel bir iş kuracak, kendi işlerinin sahibi olacaklar. Evet, değnek beşlisi, burada bir tartışma. Bu tartışma kafanız içinde olabilir. Beklediğiniz haberlerle ilgili alıp veriyorsunuz kafanızın içinde. Çok e, bir sorunu halletmeye çalışıyorsunuz belki de. Çok fazla irdeliyorsunuz. Ama hallolacak. Evet, büyücü kartı düşmüş. E, kendinize güveniyorsunuz ve güvenin zaten. E, çünkü istekleriniz sihirli bir şekilde gerçekleşecek diyor. Elinizde her türlü imkan var. Siz her şeyi yapabilirsiniz. Evet, sağlam bir şekilde e, yapacaksınız. E, bu her neyse. Evet, sıkıntılı bir dönem. Ya çok yoğun çalışıyorsunuz, e, ya çok e, işleriniz hani yoğun ya da sıkıntılarınız var, sorumluluklarınız çok fazla. E, belki stresle ilgili sağlık sorunları yaşayabilirsiniz. E, bu sırt ağrısı, boyun ağrısı, bel ağrısı olma ihtimali var. Ya da e, hani gizli gizli birilerini izleme ya da birilerinin sizi izlemesi gibi. Ve ermiş kartı çıktı. Ermiş diyor ki e, sakin ol, sabret, işin mutlaka, niyetin mutlaka gerçekleşecek. E, ben zamanı gelince yolunu aydınlatacağım diyor. Yani e, bir haberiniz olabilir ilahiden bakın. E, sakin olmanız öneriliyor. Şansınız yüksek. Niyetiniz mutlaka gerçekleşecek. Çok stres yapıp kendinizi üzmeyin. E, eliniz kolunuz bağlı hissediyorsunuz. Bir şeylerin gerçekleşmeyeceğini düşünüyorsunuz belki de. Ya da kapalı bir yerdesiniz. Bir şey yapamıyorsunuz. Önünüzde engeller var. Ama bu dönem bitiyor. İsteseniz adım atabilirsiniz. Çünkü güçleneceğiniz bir döneme giriyorsunuz diyorum. Aslan Burcu. Sevgili aslanlar.
Sizler gerçekten e, her şeyi çok fazla irdeliyorsunuz. Çok fazla kafanıza takıyorsunuz ve stres yapıyorsunuz. Geçecek, e, sakin olun diyor Ermiş. Sabredin ve dua edin. Bu ara e, dua kapıları açık. Bundan da e, haberiniz olsun. E, kapatmışsınız kendinizi. Bakın e, psikolojik olarak çok yorulmuşsunuz sanki, üzülmüşsünüz. E, kapatmışsınız Ariel dörtlüsü, bir şeyleri kaptırmak istemiyorsunuz, bir şeyleri vermek istemiyorsunuz ya da değişime direniyorsunuz. Para biriktirmek veya para harcamakta aşırıya kaçmak diyor. Böyle bir sorun var gibi görünüyor sevgili aslanlar. Evet, bir iş başlangıcı dedim. Ee, bir yatırım yapmak istiyorsunuz. Belki bir ilişki, e, sağlam bir ilişki kurmak istiyorsunuz. Artık kariyer neyse. Ama soğuk bakıyorsunuz. Şimdi önemli olan büyük e, bilgelik ve tarafsızlık diyor. Doğrudan şaşmayın. Dürüstlük ve açık iletişim gerektiren bir durum. Yani mantığınızı kullanmanız gerekiyor. <clears throat> E, İletişim. İletişime geçmeniz gerekiyormuş. Sorununuz hallolacak. Soğuk enerji çalıştırmayın ve mücadele edin. Evet, hayatınızı değiştirecek ani bir olay görünüyor burada. Bu kule kartı ama buradaki de, e, açıklaması hayatınızı değiştirin. Ani özgürleştirici bir kavrayış, ertelemekten vazgeçin. Değişimin getirdiği fırsatları kucaklayın diyor. E, ani olaylar gelişecek ve hayatınızı değiştirecek, yeni fırsatlar getirecek size, e, güzel olaylar olacak. Çünkü bakın dünya kartı çıkıyor. Güzel gelişmeler yapacağınız işse uluslararası bir iş yapabilirsiniz. Bu bir şirkette çalışmak da olabilir, uluslararası. Belki kendi e, işinizi kuracaksanız da e, uluslararası bir iş olabilir. Çünkü bolluk var, güzel kapıların açılması var, dünya kartı. Mutlu son diyor, döngünün başına dönme, ruhsal gelişme ve kavrayış, güzel kapılar, ilişki ise de çok iyi olacak diyorum. Evet, e, bakın <clears throat> E, ya bir iş kurup <clears throat> pardon, kendinizi garantiye almak istiyorsunuz, ailenizi garantiye almak istiyorsunuz ya da güzel bir ilişkiyle evlenmeyi düşünüyorsunuz. Burada Rafael onlusu çıktı. Hayatınız aşk ve iyilikle doluyor diyor. Aile üyeleriyle uyumlu ilişkiler, mutlu son. Mutlu olacaksınız, evlenmek istiyorsanız güzel bir yuva kuracaksınız diyorum. Evet, e, burada evet, e, pardon ya, <laughs> tamam, karıştırdım. Tekrar e, ermiş kartı çıktı. Ruhsal gelişmenin verdiği keyif, başkalarına ışık olmak, meditasyon yoluyla gelen yanıtlar. Meditasyon yapın diyor, sakin olun diyor, sabredin. E, mutlaka yolunuz aydınlanacak. E, stres yapmayın, biraz fazla stres gördüm sizde. Evet, yer değişimi var. Bakın, belki tatile gitmek istiyorsunuz, belki taşınmak istiyorsunuz, belki işinizi değiştirmek istiyorsunuz ya da yaşadığınız yeri değiştirmek istiyorsunuz. Önünüzde e, burada kupaların sekizlisi, Rafael sekizlisi. Önünüzde sizi çok daha iyi bir şey bekliyor diyor. Sizin için doğru olanı yapın. Ruhsal arayış, kendinize güveniyorsunuz, güvenin de bu ara, e, değişimi yaşayacaksınız. Belki evinizi e, taşıyacaksınız. Yeni bir ev alacaksınız. Belki yatırım yapacaksınız. Ve mutlaka bir değişim var. Evet, değneklerin beşlisi çıkmış. Gabriel beşlisi, sorunları kafanızda alıp veriyorsunuz. Gerçekten sıkıntılısınız, streslisiniz, öyle gördüm. Stresle ilgili de sağlık sorunu yaşama ihtimaliniz çok yüksek. Ama bu sorunu fazlaca e, aslında çözebileceğiniz bir sorunmuş. Başkalarının dramlarından uzak durun diyor. Kendinize ve etrafındakilerine karşı sabırlı ol diyor. Bak burada da ermiş kartı da iki tane ermiş çıktı. İkisi de aynı şeyi söylüyor. Evet, mucizevi bir kapınız açılıyor. Bakın Ariel ası, e, tılsımların ası, mucizevi bir kapı. Bu gelir kapısı da olacağı gibi sorununuzun mutlaka bir selamet kapısıyla rahatlayacaksınız diyor. Şanslı gününüzdesiniz. Yeni bir para, zaman veya destek kaynağı, bir iş değişikliği ya da terfi diyor. Terfi bekliyorsanız terfi, iyi bir okul kazanabilirsiniz, bir bölüm kazanabilirsiniz.
İyi bir iş, yüksek gelir olan bir iş olabilir. Evet, kaderiniz değişiyor bakın. E, hayatınız değişiyor. Bak, kapalı bir yerdesiniz. Artık rahatlayacaksınız, kurtulacaksınız. Önünüzdeki engeller kalkacak. E, kader çarkı olumluya dönmeye başlamış. Beklemeler bitiyor, gecikmeler bitiyor. Yeni başlangıçlar var diyor. Gecikmelerin sona ermesi mutluluk getirecek bir yön değişikliği. Evet canlarım. Bakalım büyülü kehanet kartımız ne diyor? Aslanların da güzel çıktı ama aslanlar bayağı bir stres yapıyor. Şu ana kadar baktığım, çektiğim videolar içinde en kötüsü yengece çıktı. Evet. Ama ne varsa yaşanması gereken yaşayacağız. Ve yalnızlık. Dinlenmez, dinlenmeniz konusunda uyarıyor sizi. Bir süre yalnız kalın. E belki de hayatınızda kimse yok ama çıkacak mutlaka biri girecek hayatınızda, hem de hızlı bir şekilde. Ama dinlenmeniz gerektiğini söylüyor, uyarı veriyor iki kartta. Ki bu da aynısını söyledi. Bu üçüncü kart oldu. Hah, pardon. Bakalım şimdi e, nasıl bir yol izlememiz gerektiğini söyleyecek işaret kartımız. Ne yapmamız lazım? Yalnız kalmamız gerekiyor da. Evet, tutku diyor. E, siz zaten ateş enerjisinde insanlarsınız, tutkulusunuz. Kendini seven ve içtenlikle gülümseyebilen her insan çekici ve caziptir diyor. Sandığından çok daha cazib, cazibeli ve çekicisin. Ateş renklerine ağırlık ver, lal taşı kullan diyor. Seçim sizin. Evet canlarım, geldik bir videomuzun daha sonuna. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, beğendiyseniz kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ee, bu arada iyi ki varsınız. Hep de olun. İnşallah kendinize de iyi bakın. Gönderi şey zil butonuna da basmayı unutmazsanız gelecek olan videolardan haber alırsınız. Ee, özel danışmanlık almak isteyenler F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Ee, açıklamasını videoların altına bırakıyorum. Evet canlarım, güzel beğenilerinizi, e, yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Bir, bir dahaki ay videolarda buluşmak üzere.
Sağlıcakla kalın, sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.